İkra ne oldu bir anlat bakalım bir tane.
İkra anlatsın, tamam.
Bak annem var ya, anneannem. Ama acele şu pencereye attı.
Tencerenin içine attı.
Sen mi yapacaksın?
Peki sen niye ağlıyorsun o zaman? Atmış olabilir.
İşte ben attım kendim.
Nereye atacaktın?
Oluyor.
Ne yapacaktın burada?
Açıda hamuru.
Şimdi peki ağlamanın sebebi ne onu anlamadım.
Ama ama bunu o koydu onun içine. Bana vermedi, o koydu.
Yani o hamuru sen mi yapmak istiyordun? Bunu sen mi yapmak istiyordun?
Hı hı.
Ha?
Onu İkra yaptım oradakini, bak küçüğü.
Bak bunu sen yapmışsın.
Ama onu ben açmadım ki.
Onu İkra pişirdi.
O attı.
Kim attı?
O attı.
Anneannen attı.
Hı hı.
Tamam, bir dahakinde sen yaparsın.
Bir dahaki seferinde sen yapacaksın o zaman.
Yaparız.
Sen de bırakın onu. Sen bırakın. Onu atacaksın, onu atacaksın yine.
Tamam, bir dahakinde sana veririm, sen yaparsın. Tamam kızım. Bilmedim ben senin öyle yapacağını. Hamurunu nasıl yapacak benim kızım dedim. Bak gözle o zaman nasıl yaptığımı gözle.
Al.
Bak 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 bak. Kabarmış mı acaba, İkra'yı mı beklermiş? Aa! Bak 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 bak. Ha şimdi sen çevirmeye çalış al.
Gördün mü? Bunu sen mi yapmak istiyordun?
Ben ben.
Al çevir. Hadi.
Bunu sen mi yapmak istiyordun kızım? Ama sen ağlamana hiç gerek yok ki. Neden ağlıyorsun?
İşte.
Çok mu üzüldün bu duruma? He? Bu duruma çok mu üzüldün?
Bir.